Evet Masal Ece, biz sana bugün ne aldık?
Kimin?
Yaşasın. Hadi açın bakalım. Bir aç bakalım Masal. Oy, <laughs> çok hızlı oldu bu. <laughs> Nasıl açacağız? Babadan yardım mı istesen acaba?
Bakalım masalın içinden ne çıkacak masal.
Laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits
Merak yapalım arkadaşlar nasıl.
Çocuklar markette açmasın diye.
bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Masal Ece, paketini bir gösterir misin? Nasılmış o Kuromi'nin resmi paketinde?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Aa, ne kadar güzelmiş Masal. Bununla bir şeyler de paketleyebilir miyiz acaba?
Açalım böyle. Tamam mı?
Evet Masal Ece, tokalarınla aynı desende Kuromi. Masal Ece, bugün toka da aldık Kuromi'li.
Al. Açıl, aç şimdi paketi. Evet, kapağını aç. Ver bantı bana.
A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon
Evet. Bakalım içinden ne çıktı?
Neymiş o?
Miss Fanny Bright was seated by my side.
Bak burada yüzükler de var sanırım.
The horse was lean and lank,
Kuromi yüzükleri, kalpli.
Kalpli. Masal Ece, ne kadar güzelmiş kalpli yüzükler.
misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and we got upside.
Diamond. Tamam, biz kapatalım. Açalım bakalım. Masal ne çıkacak içinden.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Al bakalım sen dök bunu.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ya da tek tek mi çıkartsaydın? O neymiş? Bir tane yeşil renkli oyun hamuru.
Evet.
Başka?
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Oyununa alt açacağız birazdan, oyun oynarız, tamam mı? Bak bunlarla burada rakamlar mı var? Yoksa harfler mi var?
Harfler var.
M, S diyor.
T
S harfi var.
Now
ve Z.
Z harfi var.
the ground is white, so go it while you're young.
Mesut yazısı çıktı.
Evet, Kuromi.
<laughs> Masal
Take the girls
Ama bak.
Ece, başka neler varmış?
tonight and sing the sleighing song.
Sticker da mı varmış?
Just get a bobtail nag, 240 for his
Bakalım.
Stickerları tam çıkartalım.
speed.
O neymiş Masal?
Then hitch him to an open sleigh and
Teker.
Eker.
Bu
crack, you'll take
Evet.
ne peki?
the lead.
Aa Masal Ece bak ne çıkmış.
Toka mı?
Jingle bells, jingle all the way.
Masal, bu toka mı?
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Tamam. Peki açalım. Ha bak bu da Kuromi'nin şeyi.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Al buraya koy istiyorsan.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Çok güzel. Masal Ece. Çok güzelmiş. O neymiş öyle lila renkli elindeki?
Kuromi'nin şeyi tutmadı. Evet, yapan firma.
Çok güzel yapmış.
Maşallah.
<laughs>
Evet.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
Reklam ve işbirliği yok. <laughs> Öyle deniyor ya. Masal Ece, o neymiş anne?
O'er the fields we go, laughing all the
Bakalım.
Açalım bakalım.
way. The bells on bobtail ring,
Üstünde Kuromi resmi de varmış Masal.
Bakalım.
they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a
Aa, yapboz gibi bir şey mi o ne?
Aa, yapboz.
sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Masal Ece, bana bir döndürür müsün onu? Merak eden arkadaşların olursa onlara da gösterelim.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Şöyle yapboz gibi bir şey çıktı. Evet, şu yanındakini kaldırınca
Jingle bells, Jingle all the way.
Hemen çevireceksin Masal.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Sonra bunları çıkartıp tekrar takacaksın. Hı. Bunu çıkartacağız sanırım Masal. Dur çıkartalım. Hı. Bak bunlar böyle oynuyor.
A day or two ago, I thought I'd
Sağa sola.
Sonra Kuromi'nin resmini çıkartıyorsun.
take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side.
Aslında güzel bir şeymiş. Masal Ece başka ne çıktı? Bir de yüzüğü takar mısın parmağına?
The horse was lean and lank, misfortune
Bir
Tamam
seemed his lot.
görelim.
He got into a drifted bank and we got upside.
Olur mu? Görelim mi Masal Ece? Masal Ece.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Masal Ece şu an elindeki yapbozu takıyor.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Evet, onu yapmaya çalışıyor ama biraz zor mu?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Aslında kolay.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ama senin yaşına göre biraz zor. Onlar çıkmaz aşkım. Onları mı çıkartmaya çalışıyorsun? Onlar çıkmaz. Onu o şekilde oynayacağız. Ben sana öğreteceğim. Baba sana öğretecek. O zaman başka bakacağım.
Now the ground is white, so go it while you're young.
Burada da bir şey varmış. G harfi mi? Yok.
Take the girls tonight and sing the sleighing song.
Hayır, buradan çıkarttık onu. Bunu böyle. Bir tane tokamız var.
Just get a bobtail nag, 240 for his speed.
Bir tane şekerimiz var. Aa Masal burada dağılıyor herhalde böyle.
Then hitch him to an open sleigh and crack, you'll take the lead.
Tam da Masal'ın istediği.
Oh, jingle bells, jingle bells,
Az önce dağıtmak istiyordu. Evet.
Kuromi dağıldı.
Çünkü düzeni sevmiyor Masal Ece, değil mi kızım?
jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a
Maalesef.
Dağının üzerinde birleştiririz onları.
one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Puzzle'ın üzerinde birleştirebiliriz mesela Masal Ece onları. Puzzle yapar gibi yapabiliriz değil mi?
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Masal Ece bana bir bakar mısın? Masal Ece. Masal Ece Şen. Prenses.
Hadi bakalım bir hoşça kal gari.
Hadi bir hoşça kal da videomuzu kapatalım Masal. Arkadaşlara gösterdik. Bu top şeklindeki toka oyuncağı.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on Bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ağzını açarak bas oğlum.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ağzını açarak da basabilirsin Masal Ece. Çok bastırdın.
Hı. Evet, şimdi bak böyle yapalım. Çevresindeki hamuru alalım, olur mu?
A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side.
Masal Ece battı.
The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot.
<laughs> Al bakalım. Masal Ece, tokaların da çok güzelmiş.
He got into a drifted bank and we got upside.
İyi ki verdin bize.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Evet, çok yakıştı kızıma. Harika hepsi.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Peki peluş oyuncak Kuromi'ni gösterir misin bize kameraya?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Bana döndür.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Çok güzel Masal'ın Kuromi oyuncağı. Hadi bir görüşürüz, hoşça kal de bakalım.
Bay bay. Oh oh, seni yerim ben.